Arkadaşlar hepinize yeniden merhaba. Bir önceki videomu eğer izlemişseniz çilek ekim yerlerinin nasıl yapıldığını göstermiştim. Bu videoyu da aslında çekmeyecektim. İlkbaharda hasat döneminde baştan sona bir video hazırlıyordum. Yine o videoyu hazırlamaya devam ediyorum ama dünkü videodan sonra çilekleri nasıl dikeceğimi merak edenler olmuş. Şimdi sizler de yapmak istiyorsunuz doğal olarak ben yaptıktan sonra. Burada da çilekleri nasıl diktiğimi, son aşamalarında neler yaptığımı göstermek istiyorum. Sizler de zaman geçmeden Kasım'ın ortalarına kadar bu sistemle çileklerinizi dikebilirsiniz. Şimdi yine birkaç soruya cevap vermek istiyorum. Arkadaşlar İç Anadolu'da da yaşasanız, Doğu Anadolu'da da yaşasanız Albion cinsi 7 veren çileği yetiştirebilirsiniz. Bazı çilekler soğuk ortamlara dayanıklı değildir ama bu çilek cinsi 7 veren çilek soğukta da yetiştirilebiliyor. Benim Erzurum'da da bu çileği yetiştiren arkadaşlarım vardı. Eskişehir'de de yine Eskişehir'de mesela İç Anadolu soğuk bir yerdir. Orada da ben 3 yıl boyunca bu çileği yetiştirebildim. Hiçbir sıkıntı olmadı. Üzerine kar yağar 15-20 santim. Günlerce kar altında kalsa da karlar eridiğinde bu yeşil yaprakları kurur ama ortadaki gözleri, özü kurumuyor arkadaşlar. Tekrardan canlanıyor, tekrardan büyüyor. Sıkıntı yapmayın. O nedenle soğuk bir yerde de olsanız dikmekten vazgeçmeyin, yetiştirin, çalışın. Şimdi bir de fideler hakkında bilgi vermek istiyorum. Arkadaşlar bu fideler benim yan taraftaki geçen senelerde çilek yetiştirdiğim bahçeden çıkan çileklerimden çıkan yeni kollardan oluşan fideler. Şimdi fideciler bu fideler olmaz diyeceklerdir size. Onlar olmaz, güzel verim alamazsınız derler. Bu bir çilek fidesi satım yöntemi bana göre. Çünkü Bursa İnegöl'de Kurşunlu kasabası var. Orası çilekle meşhurdur ve orada hemen hemen herkesin çilek bahçesi vardır. Kimse de çilek fidesine para vermez. Gider komşusunun çileklerinden alır. Ortadaki yeni kollardan çıkmış yeni fidelerden alırlar ve koca koca tarlalar kurarlar. Hiçbir sıkıntı da olmaz. Gayet güzel de yetişiyor. Bunun dışında arkadaşlar bugün neler yaptık? Dünkü videoda aralara biliyorsunuz taze taze çimler koyduk. Üzerine hayvan gübresi doldurduk. Üzerine de saman doldurmuştuk. Ama bugün komple her tarafa saman serdik. Samanlardan önce, geç saman sermeden önce damlama hortumlarını döşedik. Sulamaları açtık ve üzerini komple samanla kapladık. Bu sayede çilek ekim yerlerimiz suyu tamamen emdi. Yumuşacık bir şekilde. Şimdi o samanları üst kısmında hafif ayırıyoruz ve fidelerimizi dikiyoruz. Samanları da diktikten sonra birazcık açık bırakacağım. Fidelerin biraz tutması lazım ama havalar biraz soğumaya başladığında da şu ortadan hafif hafif samanları şurada gördüğünüz gibi arkadaşlar Şu şekilde kapatacağım. Bu hem rüzgardan hem soğuklardan çileğin daha az etkilenmesini sağlayacak. Gerçi çok soğukta açıkta da kalsa herhangi bir şey olmuyor ama biz çileğin hastalanmasını ve soğuklar hastalıkla mücadele etmesini istemiyoruz. Direktmen baharda sağlıklı bir şekilde, canlı bir şekilde, hızlı bir şekilde meyveye geçmesini istiyoruz. Şimdi gelin çileği de nasıl diktiğimi size uygulamalı bir şekilde göstereyim. Şimdi arkadaşlar bu damlama hortumlarımızda 20 santimde bir damlama yerleri var ve damlama yerin sağına ve soluna çileklerimizi dikeceğiz. Fidemizi şu şekilde alıyoruz ve şu büyük yapraklarının alttakileri temizliyoruz arkadaşlar. 2-3 yaprak kalsa yeterli oluyor. Bu deliğin sağına şöyle elimizle küçücük bir yer açmamız yeterli. Bakın. Dikimini yaptıktan sonra kenarlarından birazcık bastırsak tamamdır arkadaşlar. Şimdi bunu da dikeyim. Eğer etrafınızda çilek tarlası varsa veya yaşadığınız şehirde çilek yetiştiren yerler varsa, köylerde çilek yapan yerler varsa gidin arkadaşlar, sahibinden rica edin. Hemen aralara çilek tarlasının aralarında, çilek fidelerinin hemen yanlarında çıkan yeni yeni fideler vardır. Onlardan toplayabilirsiniz. Zaten bizler de çileklerimizi baharda temizlerken hem sonbaharda ilkbaharda bu yanlarda çıkan kolları söküyoruz, atıyoruz arkadaşlar. Bunların bir şeyi yok, değeri yok. Ama yeni tarla yapacaksak onları yeni tarlada fide olarak kullanıyoruz. Evet arkadaşlar, bugünlük de videom bu kadar. Daha buralara çilek ekeceğim. Akşam olmak üzere, hava kararmadan burayı bitirmem gerekiyor. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve bana destek olmak için arkadaşlar yorum yazmayı lütfen unutmayın. Yorumlar bizim için çok önemli. Ne kadar yorum, ne kadar beğeni olursa o kadar daha çok kişiye ulaşabiliyoruz. Ve bu yaptığımız işleri, yaptığımız organik çalışmaları daha çok insana ulaştırabiliyoruz. Görüşmek üzere, hoşça kalın, sevgiyle kalın.